Merhaba arkadaşlar. Bugün Milyon Token isimli arkadaşlar paritenin detaylı olarak incelemesini yapacağım. Bunun için arkadaşlar detaylı bir video hazırlayacağım. Bu gibi videoların devamı için arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenip kanalda bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar ve videoya geçelim. Şimdi Milyon Token nedir arkadaşlar? Milyon Token müzik, festival ve eğlence sektörüne yön veren Türkiye'nin en büyük şirketlerinden Milyon Yapım'ın yeni projesi Milyon Token, müzikseverler ve kripto para yatırımcıları için büyük fırsatlar ve avantajlar sunan bir kripto paradır arkadaşlar. Milyon Token sahipleri finansal yatırımının yanı sıra Milyon Yapım'ın sunacağı özel ayrıcalıklardan da yararlanma şansı yakalayacaklardır. Tamamen arkadaşlar Milyon Yapım tarafından oluşturulmuş bir parite arkadaşlar. Bu gibi burada belirtildiğim gibi gayet net açık özellikler sunan bir parite arkadaşlar. Devam edelim. Milyon Token nasıl alınır? Milyon Token ön talep formu oluşturmak için milyontoken.com'a girilebilir ve bir alana bir bedava avantajıyla borsaya ilk açılışta talep ettiğin miktarda token alımı yapabilme hakkına sahip olabilirsin. Arkadaşlar web sitesi burada da gözüktüğü üzere arkadaşlar milyontoken.com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bir alana bir bedava isimli bir avantajlı açılış promosyonu mevcut arkadaşlar. İlk açılışta talep ettiğiniz miktarda token alımı yapabilme hakkına sahip olabiliyorsunuz. Burada da bir QR kod var. QR kodu okuttuğunuz zaman da arkadaşlar milyontoken.com'a otomatik olarak girebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar belirttiğimiz üzere gayet avantajlara da sahip bir parite arkadaşlar Milyon Token.